Merhabalar, ben Hakan Aküzüm. Bugün yedi Şubat. Geçen hafta paylaştığım haberlerin tamamına neredeyse çalışan hakları, iş kanunu, çalışma koşulları gibi konular damgasını vurmuştu. Bu hafta dedim ki neden aynı konudan devam etmeyelim. Haber Independent'ın haberi. Haberin başlığına göre daha kısa çalışma süreleri kadın erkek arasındaki ücret farkının kapanmasına yardımcı olabilirmiş. Habere göre pandemi öncesinde kadınlar erkeklere nazaran yüzde on yedi nokta dört daha az ücret alıyorlarmış. Yani aynı iş için erkek yüz birim ücret alırken kadın seksen iki nokta altı birim ücret alıyor. Bunun sebebinin de kadınların erkeklere nazaran e, ev işlerini daha fazla yapıyor olması. Unpaid work, yani herhangi bir içtimai hayatta, ekonomik hayatta karşılığı olmayan, bir ücret ödenmeyen çocukların okula götürülmesi, evin temizlenmesi gibi işleri kadınların erkeklere nazaran daha çok yapıyor olmasıymış. Fakat pandemiyle birlikte genel anlamda çalışma süreleri azaldığı için ve dolayısıyla tırnak içinde erkeklerin daha çok boş vakti olduğu için bu ev işleri, ücretsiz işler kadın erkek arasında daha eşit bir şekilde bölüşülmeye, paylaşılmaya başlanmış. Bunun doğal bir sonucu olarak da ücretler arasındaki kadın erkek farkının da cinsiyet farkının da azaldığı tespit edilmiş. Ve yapılan araştırmada haftalık çalışma gün sayısının beşten dörde indirilmesinin, hatta belki bazı durumlarda üçe dahi indirilmesinin bu farkın kapanmasında ciddi bir etken olacağı belirtiliyor. Haberin içerisinde e, araştırmanın sonuçlarına, farklı görüşlere dair ilginç detaylar da var. Gayet ilginç bir okuma. Biz gelelim yorumlamasına. Sene olmuş iki bin yirmi iki, biz hala da medeni alemde kadın erkek arasındaki ücret farkını konuşuyoruz. Aynı iş için aynı yetkinliğe sahip, aynı tecrübeye sahip, aynı becerilere sahip iki insanın, kadın erkek, biri daha fazla ücret alırken diğeri daha az ücret alıyor. Utanç verici. Açıkçası o kadar utanç verici ki ben iki erkek arasında da, iki kadın arasında da, iki insan arasında bir cinsiyetten de belki bağımsız, aynı işi yaparken aynı yetkinliğe, aynı beceriye, aynı tecrübeye sahipken farklı ücretler alıyor olmanın bir utanç verici tablo olduğunu, medeni alem için olduğunu düşünüyorum. Fakat bu İngiltere'de bile hala böyle ve en azından bilinçli bir efor var bunu düzeltmeye dair. Bu ahlaksızlığı biz de alalım.